Safiye Hanım'ın zehirlendiğini duyan çok sevdiği bir yakını sürpriz bir ziyarette bulunmak üzere ta Vietnamlara kadar geliyor. Peki kim mi bu tanıdık?
Safiyeciğim, ne haber?
Ay canım benim.
Nasıl? Ne?
Güzelim, bir tanem.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Faik Bey.
Safiye Hanım'ın zehirlendiğini duydum. Duyar duymaz da zamanım da müsaitti. İlk uçağa bindim geldim.
Bir tanem.
Ya sana sürpriz yapayım dedim. Bu Vietnam'ın Allah canını ala bu Vietnam.
Ay, ay güzelim ya.
Ne oldu ya böyle?
Ay sorma sorma. Ay canım benim sürpriz yapmış benim canım.
Çok uzakmış kız bura. Çok uzakmış bura.
Ay canım benim çok uzak tabii çok uzak.
Vallahi, vallahi hiç. Bir çıkıp geleyim dedim.
Ay ay güzelim benim.
Orada nasıl oldu hayırdır?
Ne kadar duygulandım. Ay kurban olsunlar seni verene.
Ha, ne oldu?
Canım Allah'ım canım.
Geçmiş olsun.
Ay sağ ol. Ay ne yaptım biliyor musun?
Ha.
Sokakta çekim. Ay sokakta Banu'yla şey yaptık. Dolaşırken işte bir şeyler vardı.
Ha.
O oranın hası, oraya has şeyler yani Vietnam'a yöresel yemek.
Yöresel yiyecek. Ha.
Oraya bir bakalım tadına dedim. Sonra bir batırdım işte o deniz ürünleri gibi böyle bir şeysi var, sosu var.
Sen he.
Ay daha ucunu ısırdım. Vay nasıl bir koku, nasıl midem bulandı. Benim alerjim var ya biliyorsun.
Manyak mıymış? He.
Benim alerjim var tabii bazı deniz ürünlerine karşı. Onun şeyinden yapılmış herhalde, kabuğundan mı? Ben de yemez olaydım. Nereden yedim, nereden yaptım? Allah'ım ya Rabbim.
He.
Tavuk. Bak içi çok güzel. Onun kokusu, onu böyle daha dilime değdirdim. Böyle bir midem bulandı. Bir midem bulandı. Azıcık ucundan ısırdım.
Allah Allah. Ben de çok farklı bir şey var zannettim ya.
Ay mahvoldum, mahv. Ay öğür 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 öğür.
Ama telefonda
Nasıl biliyor musun? Anlatamam. Bağırsaklarım, ağzımdan, karnım. Yani anlatamam sana.
Allah Allah.
Derin nefes alın, onu da düşünmeyin biraz.
Ay midem, benim çok midem bulandı.
Konsantrasyonunuzu başka bir şeye verin. Tamam, tahmin ediyorum, tahmin ediyorum.
Ay bir dakika, ben çok fena oldum.
Eyvah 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 Burcu.
Ay ay.
Ay.
Eyvah Burcu, eyvah bebeğim, eyvah.
Aa.
Alerjisi varsa alerji çok kötü bir şeydir.
Yok ama kusmuyor, kusmuyor daha.
Allah'ım.
Ben bir ambulans çağırayım mı? Bir dakika. Ben bir ambulans çağırayım mı Safiye Hanım?
Bence de, bence de ya.
Bir dakika, tamam.
Burcu bence de bebeğim ya.
Şuradan telefon numarasını alayım bir dakika.
Ay. Safiyeciğim bebeğim. Şimdi biz hastaneye gideriz. Ay keşke bana söyleseydin alerji kötü bir şeydir. Eyvah. Ay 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 ay. Ay kuzum, ay bebeğim, ay. Ay.
Ben de telefonda sesi bir tuhaf geldi. Ya bu kadar basit olduğunu tahmin etmemiştim.
Çok kötüydüm, çok.
Allah Allah. Ne?
Çok fena oldum Faik, o kadar.
Gittin geldin mi?
Ne demek o gittin geldin mi?
Yani <laughs> gidip geldin mi yani böyle bir...
Nereye?
He?
Gittim geldim olur mu Faik? Midemi falan şey yaptılar, yıkadılar, serum verdiler, oksijen verdiler. Ya o kadar kötü olmuşum ki.
Allah Allah.
Ambulans geldi, bayıldım öyle, tansiyonum düştü.
Vallahi.
O zaten sıcak tepemde iyice.
Ha.
Ondan sonra o da böyle oluverince çok kötü oldum.
Allah Allah.
Ay canım benim, bir tanem canım.
Allah Allah. Canım benim ya. Vallahi billahi.
Oy canım bir tanem canım.
Hocam, ben de bir şey oldu zannettim. Çok önemli de. Sigortaya falan müracaat etti.
Sana kim söyledi ya? Sana ne zaman?
Telefon açtım ya sana. Ya o gün konuştuk da nasıl diye sesi bir tuhaf geldi. Bana da bir şey bahsetmeyince ben de atlayıp geleyim dedim.
Ay sürpriz yaptın ay hayatım benim, sürpriz yap.
Sana bir şey olur bir şey olursa de. Vallahi.
Benim şu anda iyi durumum.
İyi iyi.
Faik bir baktım başucumda. Beni ziyarete geldi. Gene bir sürpriz yaptı. Aramış tabii ki, zehirlendiğimi duymuş. Apar topar nasıl geldiğini bilememiş. Söylemeyin ona demiş. Yani ona sürpriz olsun demiş. Zaten Faik sürprizleri çok sever. Çok sever. Çok hoşuma gitti. Onun geldiğinde de iyileşmiştim. Ama tabii kalktığım zaman da biraz başım dönüyordu. Kolay değil tabii ki. Zehirlenmek bayağı kötü şey yaptım, atlattım. Ya bir daha asla böyle bir şey, bilmediğim bir şey asla yemem. Kesinlikle.
Ben de zannettim ki sana bir şey olursa sigortadan bir şey alır mıyım dedim.
Ne diyorsun Faik?
<laughs> Vallahi.
Aman işin gücün muzurluktan başka bir şey de.
Vallahi.
Ne alacağız sigortadan?
Niye yurt dışında ölümlere çok yüksek veriyorlar?
Ay Faik sen bir acayipsin Allah Allah'ım ya.
Zehirlenmeye bir şey yok.
Neye var?
Zehirlenmeye yok. Ondan dolayı hiçbir 5 kuruş olamaz.
Sigorta mı veriyorlarmış ölünce burada?
Tabii. Senin sigorta, sağlık sigortan vardı ya.
Evet.
Onunla konuştum mesela sigortanla.
Evet.
Dedi ki eğer dedi vaka dedi ciddiyse dedi gidip gelme durumu varsa dedi iyi para alırsın deyince ben de hemen atlayıp koşarak geldim.
Ay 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 ay.
O tabii böyle çok sevindi, çok mutlu ama ben yıkıldım orada. Çünkü hayallerim gerçekleşmedi. Yani 11 saatlik yol geldik gittik hiçbir şey kazanamadık yani. Bir şeye değmedi.
Ay ne derler, ne şey can derdinde, et derdinde derler. Sen de o yani ne kasap et derdinde.
Nasıl onu söyle bir. Kasap.
Ondan sonra ne can derdinde.
Evet. Kasap mal derdinde, koyun can derdinde derler.
Öyle mi derler?
He.
Tamam.
Ondan ben de böyle bir şey duyunca
Haydi artık kafam mafam da durdu. Faik'in gelişi beni güldürdü, enerji verdi, hareketlendim. Çok neşelendim gakkoşumu görünce. Bir anda iyileştim. Bir anda gözüm açıldı. Ay Faik o kadar serum yedim ki anlatamam sana.
vallahi mı?
Oo. Ay, söyle.
Vallahi Safiye ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani buralarda en ufak bir şey geçirdiğin dakika en büyüğünü geçir.
Ne mesela?
Para mara yok yani.
Vallahi yok böyle hiç öyle şey yok yani.
Neyin ön büyüğünü geçireceğim? Ya kriz mi geçireceğim?
Vallahi ben de o ses tonundan yok, o ses tonum tuhaftı ya.
Öleyim mi istiyorum Faik? Ay çok kötüydüm. Ben şimdi biraz kendime geldim. Ya saçımı başımı düzelttim biraz.
Vallahi Safiye ben bu kadar yolu bir şey düşer diye geldim ama hiçbir şeyle karşılaşmadım.
Makyaj yaptım kendime geleyim diye. Ay. Ay senin işin gücün muzurluk para mıdır nedir?
Allah canımı alsın ki.
Ay ne?
Sigorta şirketi dedi ki Faik Bey durum ağırsa bas git dedi, durma burada dedi.
O ne demek?
Yani senden dolayı bir şey olursa parayı bana verecekti. Sağlık sigortanın primini ben ödüyorum ya.
Ay. Ya sen beni şimdi düşünmüyorsun da parayı mı?
Hayır bu kadar ağır ağır olduğunu tahmin hafif karşıladım.
Hay işin gücün muzurluk ya. Git şuradan bana bir su verdi.
Ya hayırdır?
Hadi Allah aşkına git başımdan.
Safiye ben 11 saat yol geldim sana burada hizmetle ben edeceğim ya.
<laughs> Hayatım ama sen beni öldürüyorsun, sigortada gözün.
Hayır bana dediler ki sigorta dediler çok yüksek para veriyorlar dedi. Sesin de tonu farklıydı ya.
Ha yabancı ülkelerde doğru.
Hemen ben. Tabii.
Bir kaza geçirirsen, hasta olursan, ölür mü ölürsen bayağı yüklü bir şey alıyorsun.
Tabii. Tabii. Tabii.
Yani sen benim ölmemi istiyorsun.
Tabii onu yok ya Allah korusun böyle bir şey çıkacak diye tahmin ettim. Ben ama çıkmadı. Umduğumdan <laughs> altında kaldım. <laughs> Allah canımı alsın.
Vallahi billahi adamı ayıltırsın sen ha, bayıltırsın.
Ya. <laughs> Dur sana su mu getireceğim?
Hayret bir şey. Git su getir bana hadi ya.
Su paralı mı burada?
Neydi paralısı Faik?
Nerede su?
Allah Allah, git buzdolabından.
Dışarıdan alıp gelecek dolapta var mı?
Buradan dolaptan al. Dolapta var. Hadi al da gel.
Ha bana getireyim bari.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.